Vallahi bu atın sesi! Kurban olduğumun sesi!
Senem! Senem buldum!
Gidiyorum Senem. Sen de Allah'a emanet. Evde yalnız kalma, köye in.
Yo, ben evde beklerim dönüşünüzü. Gözüm yolda, kulaklarım esen yelde olacak. Belki o yel sizden önce haber iletir bana.
Kara dilliler, kancıklar, kahpeler, çocukla dalaşan, atla dalaşan kancıklar! Kara dilliler!
Kan kokusu almış canavar gibiler. Üç gündür uykusuzluktan öldün.
Gitmezler Mustafa'm, gitmezler. Git Mustafa'm. Al yavrumu git arkadan, hiç haberleri olmaz. Gözleri onların ön kapıda, ben kollarım kendimi.
Gitmem.
Git diyorum sana!
Kadınımı bırakıp gitmem bir yere.
Git! Git!
Sus Senem! Sus, gitmem!
Kadınınım, bunca yıl çıkmadım sözünden. Gene de çıkmam ama şimdi sana karşı geliyorum. Onun kudurmuş halini görürsem dayanamam, ölürüm. Sana dedim, yüreğim köz gibi yanıyor. Gitmezsen çek kurşunu sapla bana! Sağlıcakla getir geri. Onu gene kucağıma alıp bağrıma basayım. Erkeğim, sana karşı geldim. İstersen dönüşünde döv beni.
Baba, acıyor baba, acıyor baba.
Ağlama. Ağlama oğlum, ağlama geçecek.
Anam, anam.
Ağlama geçecek.
Acıyor baba, çok acıyor baba.
Hele dişini sık oğlum. Hele dayan erkek oğlum.
Mustafa!
Öss! Ne o Yusuf'a? Ne işin düştü ki bu yana?
He, seneme bir şey soracaktım da.
Neyi?
Mustafa çocuk sırtında geceden kasaba yoluna düşmüş de başına bir hal mı geldi diye soracaktım.
Merak hiç iyi değildir. Hadi git işinin başına! He!
Ulan gözümüzün önünden kaçırdık. Baksana, geceden çıkmış yola. Kaçtı! Ama kaçamayacak. Ben Bekir'le burada kalıyorum. Hepiniz atlayın atlara, düşün peşine. Öldürmeyin ama kasabaya da vardırmayın. Kaya olun, dağ olun, önüne durun geçmesin. Duydunuz mu? Ben yetişirim peşinizden. Gel.
Al bakalım. İç yavrum. Hadi, iç. İçsene yavrum. Hadi canım, hadi. İç bak. Niye içmiyorsun oğlum? Hadi yavrum iç.
İçmem baba!
Hadi iç, iç kurban olayım, iç.